Hüsot o sabah da çok keyifsiz uyandı. Adeta üzerinde bitmek tükenmek bilmeyen bir keder vardı. Ne olurdu sanki onun da kapısı çalsa ve bilmediği bir galaksiden şöyle boylu poslu biri karşısına çıksa, ben senin yıllar evvel kaybettiğin oğlunum Hüsot dese ne olurdu? Olmuyordu işte. Hüsot'un kapısını ona torun vermeyen hayırsız evladı Ramon'dan başka kimse çalmıyor. Kim bilir, belki de Hüsot'un yazılımında, kodlarında soyunun devam etmesi yoktu. Belki de o sadece üzgün bir robot olmaya mahkumdu.
Ne örüyorsun sen bu saatte evde Hüseyin? Dükkana gitmedin mi?
Gitmedim Gülşen. Ne öreceğim dükkana gidip? O oynakçının keyfini mi izleyeceğim akşama kadar?
Hala da aynı konuda mısın Hüseyin? Ha? Senin yıllar sonra yeğenin çıkmış gelmiş, anasını babasını bulmuş. Hala fesatlık derdindesin. Sevinsene bir adam.
Ne fesatı be? Biz de seviniyor herhalde. Belki sevincimizden ne öreceğimizi bilmiyor. Belki sevincimizi ikiye katlamaya çalışıyor. Kız Gülşen, biz bir tane daha çocuk yapak mı ne diyor? Böyle gözleri bana benzeyen, kaşları sana benzeyen bir tane çocuk. Ha? Ne diyorsun?
Tövbe tövbe. Kafayı mı yedin adam sen ya? Ne çocuğu?
Ya Gülşen, niye öyle diyorsun kız? Ha? Bir tane daha çocuğumuz olsa. Tıp gelişti. Haberlerde olmuyor mu? 70-80 yaşında millet ana baba oluyor ya. Vallahi diyor. Hem belki ikinci çocuğumuz Ramazan'a çekmez. Hemen erkenden evlenir. 5 bilemedin 4 tane torun yapar. Ha şu ahir dünyada yüzümüzü güldürür biraz kız. Kız Gülşen ne olur ne olur yapak kız.
Vallahi hiç çocuk mocuk yapamam. Bu saatten sonra benim kariyerime odaklanmam lazım. Sen de ayrıca bir daha bu çocuk mevzunu açarsan bundan kelli damda yatarsın, haberin olsun. Delirdi mi ne ya? Çocuk yapacakmış. Bu yaştan sonra. Tövbe tövbe.